Sayın Adnan Oktar Beyefendi bile almış, sırrını açıklamam demiş. Duyduğum kadarıyla. Görüyor musunuz? Kamil insana yakışan budur. Salih insana yakışan budur. Aldım, bunun çok büyük hikmetleri var ama sırrını açıklamam demiş. Siz o sırların sahibi olan zatlara teslim olup yolundan gitmeye bakın. Diğer bir soru, gene o mübarekle alakalı. Adnan Oktar Efendi yıllardır Türk İslam Birliği'ni hayata geçirmek için çalışmakta. Darwinizmi yok etmek için gayret etmiş. Malını, canını bütün ihvanlarıyla, kardeşleriyle ve kendine inananlarıyla beraber o yolda harcamış. E elbette ki Allah adamıdır. Elbette ki Mehdi Aleyhisselam'ın en büyük komutanlarından bir tanesidir. Dileriz Allah'tan ki hakikaten Cenab-ı Allah Mehdi Aleyhisselam etsin. Ne var? Adnan Oktar Beyefendi Ehl-i Sünnet ve Cemaat itikadı üzerine birkaç sohbetlerini dinledim. Asayı gönderdikten sonra kardeşlerimiz getirdiler, bana haber verdiler ki o gün konuşması yapmış, Allah kendisinden razı olsun, lütfetmiş, kerem etmiş, bizi saymış. Tevazusundan da çok memnun oldum. Cenab-ı Allah onu eli öpülecek insanlardan eylesin inşallah.
Bediüzzaman demek zamanın güzeli demektir. Bu vaktin Bediüzzamanı Sayın Adnan Oktar Hoca'dır ve talebeleridir.
Hocam göz zinası normal zina kadar günah mıdır? Mustafa Yavuz. Göz zinası, kulak zinası, avuç zinası, omuz zinası, bacak zinası, topuk zinası. Zina, bir tane zina vardır. Çeşit çeşit böyle, yok gazoz zinası, yok üzüm zinası, yok domates zinası. Çeşit çeşit zina olmaz. Zina zinadır.
Adnan Oktar Beyefendi Ehl-i Sünnet ve Cemaat itikadı üzerine birkaç sohbetlerini dinledim.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Mümin kadınlara söyle diyor Cenab-ı Allah. Gözlerini kaçındırsınlar ve ırzlarını korusunlar. Yani gayrimeşru ilişkiye girmesinler. Süslerini açığa vurmasınlar. Ancak kendiliğinden görüneni hariç. Yani doğal olarak görünen hariç. Başörtülerini yakalarının üstüne e, koysunlar. Baş kelimesini çıkaralım. Baş yok çünkü.
Allah adına yalan söylemiş olursunuz. Baş kelimesi yok. Örtülerini yakalarının üstüne koysunlar. Göğüslerini kapatsınlar. Yani memeleri görünmeyecek şekilde kapatsınlar. Bak tefsirine <laughs> baktım. Zorlamanın şekline bak. Diyor ki başlarınızda zaten mevcut olan diyor başörtülerinizi diyor. <laughs> Kadınlar memeleri açıkmış, göğüsleri açık, başında da başörtüsü duruyormuş. Altı kapalı üstü şişhane derler ya. Öyle bir kıyafetle geziyormuş kadınlar.
Bediüzzaman demek zamanın güzeli demektir. Bu vaktin Bediüzzamanı Sayın Adnan Oktar Hoca'dır ve talebeleridir.
Adnan Oktar Beyefendi Ehl-i Sünnet ve Cemaat itikadı üzerine birkaç sohbetlerini dinledim.
Niye başını örtmek mecburiyetinde olsun Kur'an okurken? Ne alakası var? Nereden çıkarıyorsunuz bunu? Başıyla onunla alakası var Kur'an'ın. Evinde Kur'an okuyor. Niye başını örtsün yani? Hayır, yemek yaparken falan desek aklım alır hani başını örtse falan desen. Hani saçın temiz kalması için aklım alır. Kur'an okuyor, tertemiz Kur'an, tertemiz Müslüman. Niye başını örtsün?
Adnan Oktar Beyefendi Ehl-i Sünnet ve Cemaat itikadı üzerine birkaç sohbetlerini dinledim.
Müslümanlık korkunç görünüyor dünyada. Avrupa'da da İslamofobi denen bir hastalık yayıldı. Herkes nefret etmeye başladı. Bu işte bu kafanın sonucunda oldu. Biz de bu kafayı şiddetle temizliyoruz. Hızla temizliyoruz. Biz olmazsak batıracaksınız ortalığı. Konu bu. Genç kız mini etek de giymek isteyebilir, bakımlı olmak ister, güzel olmak ister. Yani onun fıtratındadır o. Ve ona moral verir. Hoşuna gider bir genç kızın güzel olmak. Dolayısıyla genç kızların Facebook'ta bakımlı, güzel olması, kimi dekolte olur, kimi mini etek giyer. İstediği gibi giyinirler. Sırt dekoltesi de giyer.
Görüyor musunuz? Kamil insana yakışan budur. Salih insana yakışan budur.
Dostum zor dostum bu böyle olmaz. Kaderden arkadaş inan kaçılmaz. Şüphe varsa eğer sevgi yaşanmaz. Yalan dolanlarla zaman
Görüyor musunuz? Kamil insana yakışan budur. Salih insana yakışan budur.
aşılmaz. Yok dostum zor dostum bu böyle olmaz. Kaderden arkadaş
E elbette ki Allah adamıdır. Elbette ki Mehdi Aleyhisselam'ın en büyük komutanlarından bir tanesidir.
İnan kaçılmaz. Şüphe varsa eğer sevgi yaşanmaz. Yalan dolanlarla zaman aşılmaz.
Yok dostum sor dostum bu böyle olmaz. Kaderden arkadaş inan kaçılmaz. Şüphe varsa eğer sevgi yaşanmaz. Yalan dolanlarla zaman aşılmaz. Yok dostum sor dostum bu böyle olmaz. Kaderden arkadaş inan kaçılmaz.
Ne şeker şey bu ya. Boy boz maşallah. Aslan gibi aslan. Maşallah.
Görüyor musunuz? Kamil insana yakışan budur. Salih insana yakışan budur.